Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeliz. Bugün sizlerle birlikte boş ev turu yapacağız. Bir önceki videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür zaten. Yeni bir eve taşınıyoruz. Burada da bayağı eksikler var aslında ama böyle uzun bir zaman kalacağımızı bilmediğimiz için belki böyle 3-4 ay kalacağız, belki bir yıl kalacağız. O yüzden de çok ayrıntıya giremedik açıkçası. Şimdi sizlerle birlikte bir ev turu yapalım. Siz boş ev turu ya da ev turlarını seviyorsunuz. Şimdi bu tuttuğumuz ev 3+1. Bir tane banyosu, bir tane de lavabosu var. Bu şekilde burası mutfağımız. Mutfağımız gayet güzel. Bu bölgede de ev bulmak, kiralık ev çok zor gerçekten. Neyse, şimdi gördüğünüz gibi burası mutfağımız demiştim. Mutfakta ben diğer evimin tezgahı beyazdı ve aşırı zorlanıyordum. Burası benim için gerçekten güzel oldu açıkçası. Gri olması güzel oldu. Böyle gördüğünüz gibi mutfağımız, şöyle dolaplarımız var. Biraz yaklaşalım hayatım. Şöyle dolaplarımız var. Yine bir mutfak turu yapmak istiyorum sizinle birlikte. Böyle akıllı mutfak tarzı. Güzel, gayet yeterli. Daha önce de ev bakmıştık ve çok dardı, çok küçüktü. Burada sadece şöyle güzel bir ayrıntı var. Ama burası birazcık açısı dar olmuş. O yüzden çok fazla kullanışlı değil ama yapmışlar. Güzel, akıllı mutfak dediğim gibi tarzı da güzel olmuş. Yine yan taraflarda dolaplar var. Şöyle bayağı bir dolabı var. İnşallah benim malzemelerimi alır. Biliyorsunuz benim buzdolabım büyük ebat olarak ama buraya sığıyor. Burayı güzel yapmışlar ama ev sahibi sığmasa da burayı çıkartırız demişti. Kullanırsınız demişti. Yine burada bir alan var. Buraya kullanmadığım şeyleri koyarım çünkü buraya yetişene kadar gerçekten zorlanırım. Kusura bakma hayatım. Burada da yine şöyle gösterelim hemen. Şöyle çekmecemiz var. İçinde kaşıklığımız. Diğer evim gibi kocaman bir baharatlığımı koyacağım bir alanım var. Buraya da yine abur cuburları ya da farklı şeyler koyabiliriz. Böyle güzel bir mutfak. Bu arka planı da beğendim. Güzel. Sadece böyle kaşık asmak için bir aparat alacağız. Onu da yapıştırma alırız. <laughs> Çünkü diğer evde normal almıştık ama çıkartmayacağız. Orada kalacak. Balkonu gösterelim. Sonra odalara mı geçelim? Nasıl yapalım? İlk olarak o zaman şimdi devamında balkonla devam edelim. Aslında normalde en son gösteririm ama mutfağımızdan geliyoruz. Böyle hemen bir balkona geçiyoruz. Balkonumuzda gayet yeterli bir alan. Yani bizim için güzel. Çok büyük olması istemiyorum. Diğer evde iki balkon vardı. Beni gerçekten çok zorluyordu temizliği. Burada bir dolap ama yine de kullanışlı yapılmış. Çok güzel bir şekilde. Şuraları bile kullanabilirim. Geniş yapılmış. Yine burası diğer evden kalma şeyler. Bunlar atılacaklar. Yine buraya da şişelerimizi falan koyabiliriz diye düşünüyorum. Güneş alırsa kullanmayız. Sonra gelin, burada gizli bir tane kilerimiz var. Bu çok güzel. Şöyle girdiğiniz zaman bir kiler dolabı yaptırmış ev sahibi. Burası benim için çok güzel olacak. Böyle yine şöyle küçük bir koridor şeklinde olmuş. Gayet güzel ve yeterli bence. Kiler dolabı da çok istiyordum. Burada benim için o çok güzel oldu.
Evet, şimdi mutfağımızdan çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle geçelim hemen. Holümüze geçelim. Burada hole geldiğimiz zaman güzel bir portmanto karşılıyor bizi. Yine bu da güzel. Bayağı büyük. Benim her şeyimi alır. Gördüğünüz gibi. Eşim zaten askıyı çok seviyor. Burayı bol bol kullanır inşallah. Şöyle yine aynalı. Yani bayağı bir kapsamlı ve büyük. Güzel. Hani burada biz şöyle yine bir dolap içi var. Bir şeyler yıkılıyor. Bu evde çocuklularmış daha önceki oturanlar. O yüzden de bazı şeylerde gördüğünüz gibi çocuk kilitleri falan var. Şuranın da kulpları yok ama yine de kullanılır. Ve burada yine bir çekmece. Buralara ayakkabı koyarız diye düşünüyorum.
Kulpları içinde onun aşağıda.
Ha?
Kulpları içinde aşağıda.
Ve dolabımızın kulpları varmış. Eşim sağ olsun uyarı verdi bana. Biz eve geldiğimizde ev şöyle bir tane normal bir oturma odası var. İsterseniz burası çocuk odası da olabilir. İsterseniz oturma odası da. Ama ben bu defa diğer evimdeki yaptığımı yapmayacağım. Bence böyle alalım. Işığımız güzel olsun. Diğer evde biliyorsunuz misafir odasını kullanmamıştım. Küçük odayı kullanmıştım ama şimdi misafir odasını kullanacağım. Çünkü niye kullanmayayım diyorum. Burada yine bir odamız var dediğim gibi. Başka hani çocuklu olsa belki iki çocuk olsa birini buraya, bir tane daha çocuk odamız var. Buraya birazcık boya yaptık. Duvarlar bayağı <laughs> kötüydü. Biraz boya yaptık ama böyle 4-5 yıl kalacak olsaydık özel boyacı kesinlikle girerdi yani eve. Şimdi buradan devam edelim. Böyle küçük bir oda kendince. Sonra burada bir hol var demiştim. Holü geçtikten sonra tekrar yine böyle bir holümüz var küçük ama buraya bir halım yok. Bir şeyler uyduracağım artık. Odaya devam edelim. Yani şuradaki dolapları da gösterelim. Hemen burada yanda sürpriz dolaplarımız var. Buna çok mutlu oldum. Yani en üst tarafı fazla kullanmadıklarımı koyarım. Buraya yine çamaşır makinesi koyabiliriz. Burada yine bir dolap var. Buraya da banyo, hemen yan tarafı banyo olduğu için buraya da banyo dolabında büyük olmadığı için banyo malzemelerimizi koyabiliriz yani. Bakım malzemelerimi koyarım. Işık olmadığı için banyomuzu hemen kısadan gösterelim. Yine burada bir duşakabin var. Normal bir duşakabin. Birazcık küçük. Diğer evdeki daha büyüktü. Bizim için daha güzeldi ama olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle yine bir banyoda dolabımız var. Şu şekilde. Halılarım zaten her şeyim vardı. Böyle küçük bir banyomuz var. Sonrasına geldiğimizde burası yatak odası oluyor arkadaşlar. Evet. <laughs> Yatak odası birazcık küçük açıkçası. Ama bilemiyorum, ya da içinde eşya olmadığı için mi öyle geliyor? Orasını bilemiyorum tabii. Böyle bir yatak odası. Artık burası yatak odası değil mi? Yanlış söylemiyorum. <laughs> Tamam. Küçük geldi gözüme.
Sonra böyle kullanışlı bir alan. Aslında şöyle de bir şey olabilirdi ama ben şu an bunu yapamam. Bir giyinme odası olabilirdi çocuk odasına. Ama şu an o fırsatımız yok. <laughs> Buraya sadece yatak koyabilirdik. Şuraya makyaj masasını koyup sonrasında yan tarafı da bir şey olarak kullanabilirdik. Giyim odası olarak ama kullanamayacağız. Burada eşyalar var. Birazcık malzemeler getirmiştik. Böyle gördüğünüz burası küçük bir çocuk odası. Sonrasında evin güzel bir yanı daha var. Ondan bahsedeyim. Buranın aşağı katında herkese özel bir oda varmış. Herkes malzemesini, ev eşyasını koyabiliyor. Yani büyük bir kileri varmış. Ben inmedim ama eşim indi. Böyle yani sizlere de böyle bir kısaca tur yapmak istedim. Bu evde misafir odasını gezmedik. <laughs> En önemli. Evet, misafir odamıza gelelim. Zaten benim en çok sevdiğim böyle uzun camları çok seviyorum. Bazıları sevmeyebilir ama ben çok seviyorum. Düşündüm şuralara berjerlerimi koyup buraya belki çiçeklerimi, belki zigon sehpalarımı. Şöyle ve şu şekilde de koltuk takımımızı, Chester koltuk takımı almıştık. Ben memnunum. Bilmiyorum sizler için tabii. Onları koyarız. Buraya televizyonumuzu koyarız. Masamız vesaire hepsi dışarıda kalıyor. Balkonun bir tanesi mutfaktaki masamı koymayı düşünüyorum. Orada oturmak istiyoruz. Çünkü bu diğer evim çok ceryan yapıyordu ve camları açamıyordu. Balkonda oturamıyorduk ama burada inşallah otururuz diye düşünüyorum. Sizlerden de dua bekliyorum. İnşallah 1-2 yıl daha burada kalırız diye hayal kuruyoruz. Buraya da televizyonumuzu koyarsak yine masam boşa çıkıyor ve o masayı da yine bir odada değerlendireceğiz. Bize göre birazcık ev bir tık küçük mü kalıyor bilemedim. Yani misafir odası ve yatak odası bir tık daha büyük olsaydı eminim daha güzel olurdu. Böyle umarım beğenmişsinizdir ev turumuzu. Evet arkadaşlar, buradan devam edelim sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi güzel bir ev turu yaptık. Biz burayı çok sevdik çünkü gerçekten böyle havadar, böyle etrafı açık, çok güzel bir yer. Mimar Sinan bölgesinde ve benim çok yakın arkadaşım var Merve. Canım, sevgilerimi iletiyorum sana. Buradan dışarı bakıyorum, komşuları tanıyorum. O böyle çok istemişti. Bir gün önce telefonda konuşmuştuk. Demişti ki Yeliz inşallah bizim buradan bulursunuz evi diye. Biz işte çıkmaya karar verdik. Sonrasında gerçekten psikolojik olarak biraz sıkıntı yaşadık açıkçası. Çünkü hiç haberimiz olmayan bir anda olan bir şeydi bizim için. Yani hiç hani çünkü tayinimiz çok yakın. 2 ay sonra tayin dönemi olacak. Buradan da sizlere açıklama yapmak isterim. Çünkü Instagram'da söylemiştim açıklamasını yapacağım diye. Tayin dönemimiz çok yakın. Hani belki doğu çıkacak. Biz artık burada kalmak istiyoruz diye iptal verdik ama tabii kabul olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ya inşallah kabul olur da burada sizlerle artık devam ederiz. Güzel vloglar çekeriz. Diğer evimizin anlamı benim için çok büyüktü arkadaşlar. Çünkü Benim kendimi tanıdığım, benliğimi hissettiğim, böyle eşimle çok güzel zamanlar geçirdiğimiz için o ev benim için çok değerliydi. Yani ev değil de daha doğrusu oradaki yaşadığım anılar sanırım. O yüzden benim için biraz zor oldu. Ama oradan direkt doğuya gitseydik yine bir zor olacaktı. Ev taşımak da çok zor. Bilmiyorum, Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Kirada olmak gerçekten zor ama şöyle düşünüyorum. Şu an depremde insanlar o kadar kötü şeyler yaşadı ki evsiz, eşyasız, annesiz, babasız, ya evlatsız kalan insanlar var. O yüzden kendimi asla üzmüyorum. Kendimi asla, yani ben onların yanında hiçbir şey yaşamıyorum diyorum. Ama bir anda dolunca açıkçası yıprandık yani eşimle birlikte ama çok şükür her şeyimiz rast gitti. Biz ev sahibi işte çıkın dediğinde hani bir anda dedim eşime tamam çıkalım. Hani çıkalım yani. Gidelim ev bulalım hemen. Şansımıza burası eşimin çalıştığı bir arkadaşının oturduğu evmiş. O da o gün bu evden taşınmışlar. Sonrasında başka bir aile gelmiş, o tutacaktı. Sonra onların rahatsızmış çocukları. O yüzden onlara uygun değil. Balkonu falan açık, gördüğünüz gibi camlar büyük, çocuklar her şeye yetişebilir. Onlara göre uygun bir ev olmayınca biz de hemen geldik, görüştük ve tuttuk. Çok şükür ev sahibimiz, tuttuğumuz insan da iyi bir insan. Öyle yani. Hayatta her zaman her şey pozitif olmuyor. Hiç beklemiyorduk. Şimdi 2 ay sonra da umarım tekrar tayinimiz çıkmaz ve yerleştiğim evimi tekrar toplayıp da gitmek zorunda kalmam diyorum. Böyle sizlere bir açıklama yapmak istedim. Yani elimden geldiği kadar pozitif olmaya çalışıyorum. Bu evimi de çok sevdim. Şu an gerçekten diğer evde anılarım çok güzel ama duramıyorum. Kaç gündür böyle çıksak artık, hani artık eşyamızı götürsek diye inanın ki eşimle birlikte böyle bir sıkıntı yaşadık. Şu an yaşıyoruz yani ama yarın çarşamba günü taşınıyoruz Allah izin verirse. Yani bizim için güzel bir ev, güzel bir umut, yeni hayaller. Umarım eşyalarım da eve uyuyor. Ben ona çok sevindim. Birkaç, yani bir iki ev baktık. Onlar çok küçüktü. İnternetten de baktık. Burası bayağı içimize sindi. Etrafı da güzel ve arkadaşıma çok yakınım. Hemen karşımda oturuyor. Çok mutlu oldum. O da onun da kızı var biliyorsunuz Merve'nin. Yani onunla birazcık vakit geçirmiş oluruz yan yana. Bizim için çok güzel olur çünkü birlikte büyümüştük. Bu açıklamayı da beni takip eden, yakından takip edenler için yapmak istedim. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım hep böyle mutlu, pozitif bir hayat yaşarız. Rabbim kötü sınavlardan geçirmez bizleri. Yani o kötü şeyleri yaşayan insanların yanında bizimki hiçbir şey diyorum tekrardan. Öyle. Umarım burada çok güzel vloglar çekeriz sizlere. O zaman videomu artık kapatayım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.